Çok sinir olduğum bir konuya değinmek istiyorum. Bu arada kimseye bir şey söylemiyorum. Genel olarak arkadaşlar sosyal medyada ve çevremde de çok fazla kişiden duyuyorum. Sürekli bir şey yaptırıyor ama yaptırdığını asla söylemiyor ve paylaşmıyor. Paylaşmaya da geçtim, gizliyor. Abi burun ameliyatı oluyorsunuz, söylemiyorsunuz. Dudağında ya abi dudağı burnuna değecek. Bana diyor ki dolgu yaptırmadım. Ya mesela atıyorum cildi çok kötü. Şey cilt bakımına abi gidiyorsun sen. Yok bir şey yaptırmıyorum. Cilt bakımına bile gitmiyorum. Kaşları çok güzel mesela. Bayağı microblading kaşları. Ama asla sorulsa da söylenmiyor. Yani söylenmesinden kastım değil ama en azından bari yok deme ya da ne bileyim. Ay bilmiyorum, çok garip geliyor. Çok sinir oluyorum. Ya şu an Türk kahvesinden çikolata yiyeceğim ve ne var yani? Ay yemiyorum da almıyorum gibi bir şey girmeye dahi gerek yok. Fraksiyonel lazer yaptırdım iki seans. İki seans daha yaptıracağım. Söylenmesine hiçbir sakınca olduğunu düşünmüyorum ve gayet normal şeyler. Burnunuzdan mı rahatsızsınız? Burun ameliyatınız olun. Skarlarınızdan mı rahatsızsınız? Tedavinizde olun. Kilo mu vermek istiyorsunuz? Diyete girin, spora girin. Ama gitmiyorum, yapmayın demeyin.